Babacığım yapmayın. Aşk o ne?
Abi
Oğlum otuz yaşında kocaman adamsınız lan.
Oğlum biraz hanım olun, hanımcık olun.
işte o yüzden öyle oluyor.
<laughs>
<laughs> Hanım olan hanım diyor.
Almanya'ya selamlar.
Aleyküm selam.
Onun da Almanya'dayız. Selamlar Almanya.
Aleyküm selam.
Teşekkürler. Kastamonu'ya selamlar.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Erzincan selamlar.
Aleyküm selam.
Kastamonu Kastamonu diyek diyek diyek.
Kastamonu de, Kastamonu'sun değil mi sen?
Evet abi. Dep depliyim.
Ha, kapandı, şarjı bitti yine. Abi bunun şarjında problem var. Eray şunu al götür şarjı tak.
Hoparlör ayar, ayarlayacaklar ya, söyledik ya.
<coughs> Bozulmuş lan bu.
Nasıl bozulmuş?
Şarja takıyor sabaha kadar. İki müzik dinliyorsun gidiyor, bak yine gitti, kapandı.
Ee, şaka yapıyorum.
Ha, bak yine kapandı gitti.
Sabaha kadar dışarıda taktık bozuluyor mu?
Ne bileyim anlamadım ki.
Şarjı mı bitti?
Bak gitti yine, gördün mü?
Sana asıl var ya, normal J B L'lerin ses bombaları var şöyle. Bir sonra onlar harbi baba. Onlardan alalım işte. Madem kullanıyorsun bunu, her yere taşıyorsun, onlardan alalım.
Ben bunu çok beğendim be.
Taşıyorum tabii abi, lazım. Müzik dinliyorum ben ya.
Bunun iyisini alalım.
Aleykümselam.
Ee bunu şimdi dışarıda takayım.
Taksan oğlum.
Ee, iki sefer, iki, iki sefer dinliyor gidiyor.
Hafızası pili, pili bitmiş ama ölmüş. Ha aynen.
Oo.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onun aynasını alırız.
Allah razı olsun. Eksik olmayın inşallah.
Aynasını alalım.
Icebook selamlar. Valla onun da Almanya'dayız da nere, neredeyiz, neresindeyiz hiç bilmiyorum, biliyor musun?
Aynen.
Bak gitti, gördün mü?
Evet.
Şarjı biraz kötü. Ayarlayacaklardı galiba ya içeride büyük.
Hmm.
Ayarlasınlar da.
Benim attığım video mu?
Aleykümselam kardeşim ya. Yemekleri kim yapıyor? Hepimiz yapıyoruz. Hepimizin elinden her iş geliyor, Allah'a şükürler olsun. Ee, benim diyene taş çıkarırız. Burada on kişi hepimiz yapıyoruz vallahi billahi.
Yani hikaye ekranı.
Amcalar, amcalar geldiğinde.
Ateş var mı hala? O şey.
Eray bana ceket getirir misin? Üşüdüm bak, hastayım ya, vallahi üşüdüm ya. Teşekkür ederim. Bana eskisi gibi. At üstüme.
Bu değil. Sen kömür yapacaksın. Bunu alsın kömür.
Teşekkür ederim. Abi ben ceketimi giyeyim. Vallahi üşüdüm ben.
Sen de benim, sen de benim gibi. Ne yazalım? Sen de benim gibi gülme yazalım.
Biraz daha şunu hemen hızlı hızlı bitirelim.
Teşekkür ederim. Yeni şarkı ayın dokuzunda Cuma günü yayında. Saat on sekiz otuzda.
Aşkın şarabından aşko yazdım.
Hastayım ya var ya, şuralarım kapandı, buralarıma vuruyor.
Aşkın şarabından aşko yazdım. Aşkın şarabından aşko. Attım abi.
Seni çektim, gördün mü?
Direktman çıktı karşıma. Video.